Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hayri Coşkun, Bolu'da yapılan terör operasyonuyla öldürülen iki PKK'lıya yardım ve yataklık eden öğrenciler hakkında ilk kez Köroğlu Haber'e konuştu. Bu öğrenciler hakkında idari işlemlerin devam ettiğini belirten Coşkun, bu suçun mevzuattaki karşılığının uygulanacağını söyledi.
Bir yer oluşturalım konusunda Yapı İşleri Daire Başkanlığımız epey bir çalışma yaptı.
Kimse kusura bakmasın ama burası basit sıradan bir kurum, her şeyin ezbere yapıldığı bir kurum değildir. Hele hele benim görev yaptığım süre içerisinde mevzuata suç işleyenlere karşı kim olursa olsun, ister personel ister öğrenci asla göz yumma gibi bir tavır içerisinde olunamaz diyen Coşkun, üniversitenin de böyle bir konuda zafiyet göstermesinin mümkün olmayacağını belirtti. Olayı yurt dışında bulunduğu sırada haberlerden öğrendiğini söyleyen Coşkun, derhal rektörlüğü arayıp söz konusu öğrenciler hakkında gerekli işlemlerin yapılması için talimat verdiğini söyledi. Coşkun idari sürecin devam ettiğini belirterek, biz burada en ufak bir mevzuata mugayir suç teşkil edebilecek bir sözü bile değerlendirme altına alır, gereği neyse yaparız. Hele hele böyle bir konuda böyle bir konuya bizim zafiyet göstermemiz, bunu görmezlikten gelmemiz ya da korumamız, kollamamız mantık dışı bir düşünce olur. Bunu biz asla kabul etmeyiz. Şu ana kadar en ufak bir suç unsuru olacak şeyden alın, bu tür devletimize ve milletimize karşı yapılanmalar noktasında da gereken hassasiyet gösterilmektedir. Karşılığı neyse onu göreceklerdir, dedi. Ülkenin yaşadığı hassas günlerde üniversitenin PKK yanlısı öğrencilere göz yummasının mümkün olmadığının özellikle altını çizen Coşkun, yapılan eleştirilere de yanıt verdi. Coşkun, üniversitede çok sayıda topluluk olduğunu belirterek, kitap topluluğu gibi PKK örgütlenmesi olduğu iddia edilen toplulukların enselerinde olduklarını kaydetti.
Bizi böyle bir anıt mekan olarak, logo olarak, fotoğraf çekim alanı olarak.
Coşkun, bizim 100'e yakın topluluğumuz var. Biri de bu kitap topluluğu. Suç işlemedikçe, mevzuata bağlı kalındıkça toplulukların faaliyetlerine dokunmuyoruz, ancak herhangi bir suç unsuru olabilecek bir eylem içerisine girdiklerinde enselerindeyiz. Bu böyle biline, dedi.